Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Veliaht dizisi, izleyicilerine sürükleyici bir hikaye sunmaya devam ediyor. onuncu bölüm fragmanında dikkat çeken unsurlar, karakterlerin karmaşık ilişkileri ve gelişim süreçleri üzerine yoğunlaşmış durumda. Bu bağlamda, özellikle Timur'un karakteri üzerinden ilerleyen derin psikolojik temalar ve olay örgüsü, gelecek bölümler için heyecan verici ipuçları veriyor. Fragmanda, Gülşah'ın Timur'a gelmemesi gerektiğini belirtmesi, karakterler arasındaki gerilimin artırıldığını gösteriyor. Gülşah'ın, abisinin yaşadığı içsel çatışmaları ve dışsal tehditleri anlaması bir yandan karakter gelişimi açısından çarpıcı bir olgu oluştururken, diğer yandan hikayenin dinamiklerini de etkiliyor. Şu anda Timur'un durumu, dışarıdan bakıldığında belki anlaşılabilir gibi görünse de içsel olarak yaşadığı çatışmalar ve korkular, babası olma sınavında büyük bir belirsizlik yaratıyor. Timur'un karakterine dair spekülasyonlar, dizide onun geçireceği dönüşümü ve kimlik arayışını da işaret ediyor. Hayatta kalma ve sevdiklerini koruma içgüdüsü, onu daha kararlı bir karakter haline getirme potansiyeline sahip. İzleyiciler, Timur'un ruhsal durumunun açığa çıkmasıyla birlikte, karakterin gelecekteki kararlarının ne derece etkili olabileceği üzerine yoğun tartışmalara girişiyorlar. Dizideki olay örgüsü, zamanla derinleşiyor ve karakter ihanetleri daha da belirgin hale geliyor. Zaro'ya yapılan ihanetin yalnızca Timur'a ait olmadığı, Vezir'in de bu karmaşık hikayede önemli bir rol oynayacağı ipuçlarıyla belirtiliyor. İhanet teması üzerinde yoğunlaşan senaryo, izleyicilere yalnızca bireysel değil, aynı zamanda grup dinamikleri üzerinden de güven ve sadakat üzerine düşünme fırsatı sunuyor. Timur ve Vezir arasında yükselen gerilim, bir yüzleşme kaçınılmaz hale getiriyor. Bu yüzleşme, sadece ikisi arasındaki bir çatışma değil, aynı zamanda güç ilişkilerinin yeniden şekillenmesi açısından da önemli bir dönüm noktası olacak gibi görünüyor. Reyhan'ın hikayeye dahil olmasıyla birlikte, olayların daha karmaşık bir hal alacağı ve karakterlerin birbirine olan bağımlılığının derinleşeceği bekleniyor. Diğer yandan, Derya'nın annesiyle ilgili karşılaştığı büyük sır, dizinin dönüşüm noktalarından birini oluşturuyor. Bu tür sürprizler, izleyicileri derinden etkileyerek, karakterlerin gelecekte verecekleri kararların temelini oluşturmada kritik rol oynayabilir. Kardeşlerin Gönül'ün doğum gününü kutlaması sırasında yaşanacak beklenmeyen olaylar, aile dinamiklerinin ve güç dengelerinin değişmesine neden olabilir. Ayrıca, Reyhan'ın Doğan'ın açık cezaevine geçişinde karşılaştığı tehlikeler, hikayenin gerilimini arttırırken, Timur'un Esenler'de bekleyen sürprizi, izleyiciler için tam bir merak unsuru. Bu süreç, karakterlerin içsel mücadeleleri ile dışsal tehditlerin birleştiği bir zemin yaratıyor.
Dizinin onuncu bölümüne dair yapılan yorumlar ve spekülasyonlar, izleyicilerin karakterlerin gelişim süreçlerini ne kadar sorguladıklarını gözler önüne seriyor. Timur'un daha kararlı bir karaktere dönüşmesi yönündeki çağrılar, dizinin ilerleyişi açısından büyük bir öneme sahip. Aşk, ihanet ve güç temaları etrafında gelişen hikaye, gelecekteki bölümleri daha da zenginleştirecek gibi görünüyor. İzleyicilerin sosyal medya üzerinde bu temalara dair paylaşımlarda bulunmaları, karakter ilişkilerini ve dizinin dinamiklerini daha geniş bir perspektiften değerlendirme fırsatı sunmaktadır. Sonuç olarak, Veliaht dizisi, karmaşık ilişkileri, sürükleyici hikaye örgüsü ve derin karakter incelemeleriyle izleyicilerini etkilemeye devam ediyor. Gözler, gelecek bölümlerde bu dinamiklerin nasıl evrileceğine çevrildi. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.